Canım çok sıkılıyor. Dolaşsam mı acaba? Neyse, biraz dolaşayım. Of ya, çok acıktım. Biraz yemek yiyeyim.
Abi abi. Abi abi.
Ne oldu pis fakir? Kokuyorsun. Git başımdan. Bu nasıl Brookhaven ya? Garson bile yok, sahipsiz. Neyse. Oturup yemeğimi yiyeyim. Tamam. Yemeğimi yedim. Artık gidebilirim.
Abi abi lütfen, çok açım, yardım edin.
Pis, pis fakir.
Birazcık para ver.
Çok kokuşuyorsun. Daha
Abi lütfen.
git pis fakir. Git başımdan.
Çok açım ama.
Gidiyorum ben. Of ya, çok yoruldum. Evde biraz dinleneyim. Of ya, canım çok sıkılıyor. Hem çok da yoruldum.
Düt durut, düt durut.
Biraz... Alo, siz kimsiniz?
Alo. Sizin kaçak sigortadan dolayı bütün mal varlığınız falan artık sizin değildir. İşinize de el koyuyoruz. Artık fakirsiniz. Ha ha ha.
Nasıl yani?
Hemen o evden evi boşaltın. Hemen. Yoksa polisi çağıracağım. Hapis yatarsınız.
Neden?
Artık artık o işler falan sizin değil.
Neden? Kim bunu yaptı?
Kaçak sigortadan, sigortadan dolayı.
Nasıl yani?
Oraya geliyoruz ve mal varlığınızı falan alıyoruz.
Hayır, bunu yapamazsınız.
Bal gibi yaparız. O kaçak sigortayı falan alırken de düşünseydiniz.
Biz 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 kaçak sigorta falan almıyoruz.
Al
Nasıl ya? Biz neden öyle yanlış falan haber mi veriyoruz yoksa?
Siz kimsiniz?
İsterseniz hapis yatın.
Siz kimsiniz?
Biz mi? Biz sigortalara falan bakan, kaçak sigortaysa o işleri alıp ve o, mal, o kişinin mal varlığını alan kişileriz. Biz büyük kişileriz.
Hayır ama. Polis çağırırım.
<laughs> Polislerde bunun haberi var.
Nasıl yani? Bütün evim gidiyor mu şu an?
Basmaya var.
Bütün her şeyim. Bu olamaz.
Evet. Geliyoruz şimdi.
Hayır. Hayır. Alo? Alo? Ya telefon kapanmış.
Geliyoruz.
Ben şimdi ne yapacağım ya? Of. Ben şimdi ne yapacağım? Kim o?
Hemen açın kapıyı.
Siz kimsiniz?
Açın söyleyeceğiz.
Gelin.
Artık bütün mal varlığınızı alıyoruz.
Telefondaki kişi siz miydiniz?
Onun çalışanlarıyız.
Bu evi benden alamazsınız, tamam mı?
Bal gibi oluruz.
Ben bu evin sahibiyim ve kaç ben kaçak sigorta falan yapmıyorum.
Artık değilsiniz. Biz mi yanlış yapıyoruz yoksa?
Evet. Ben
İsterseniz polisi çağırabilirim. Siz
Tamam tamam çağırmayın. Lütfen.
sizi ister siz yoksa hapis yatmak mı istiyorsunuz? Açın şu kapıyı.
Hayır hayır. Hapis yapmak istemiyorum.
Açık tutun. Yoksa hapis yatarsınız.
Hayır hayır lütfen yapmayın. Benim on beş tane çocuğum var.
Şu an evli bile değilsiniz, görüyoruz. Ve e, kameralara yakalandınız. Siz o fakirleri falan para vermeyip pis kokuyorsunuz falan derken iyi miydi?
Yo, ben öyle bir şey demedim bir kere.
Kameralarımız yanlış mı söylüyor yoksa? Yanlış mı çekiyor? Çok
Peki siz yalan haber Peki siz yalan haber yapmış olabilir misiniz?
biz neden yalan haber yapalım?
Bizi, beni sevmediğiniz
Artık bu eviniz yok. Çıkın bu evden.
neden?
Artık bu evden gidin. Bütün mal varlığınızı da aldık.
Tamam. Bari arabamı almayın.
Ara- arabanız da bizim.
Hayır, ben şimdi ne yapacağım?
Sokakta yatacaksınız.
Hayır. Lütfen. Lütfen arabamı bari verin.
Hayır. Bu evden gidin hemen. Yoksa polisi çağıracağım.
Of. Gitmeyeceğim.
Gidin yoksa polisi çağıracağım. elli yıl bile hapis yatarsınız bal gibi.
Of tamam ya.
Of, ben şimdi nereye gideceğim? Of.
Sokağa gideceksiniz. Ko- Sokak artık sizin en yakın
<laughs> Ben şimdi ne yapacağım?
so- sokak hayvanları falan sizin en iyi dostunuz olacak.
Gidin başımdan. Ee, ben şimdi ne yapacağım ya? Bu nasıl şey? Ben artık ne yapacağım ya? Of.
Yes ve son paramla yemek alacağıma bilet aldım.
Sen kimsin?
Aa, sen şu benimle dalga geçen kişi değil misin?
Evet, benim o.
Sen nasıl bu hallere geldin?
Bilmiyorum, birisi yalan haber yapmış. Bütün mal varlığımı el, ele geçirdiler.
Şimdi ben bu bilete bakacağım. Belki milyoner olabilirim. Ama sana yardım etmeyeceğim. Çünkü kazanmam lazım.
Ya, lütfen yardım et, lütfen.
Daha kazanacağım belli değil.
Lütfen.
Şimdi açıklanıyor. Evet.
<laughs>
dokuz. Evet. sekiz. Evet. beş. Evet. dört. Evet. üç. Evet. sekiz. Evet. bir. Evet. Kazandım.
Nasıl?
Milyoner oldum. Milyonerim.
<laughs> Sen nasıl milyoner oldun?
Dalga geçerken ben öyle bir şey yapmamıştım. Sen dalga geçiyordun ne güzel.
Lütfen beş lira. Çok açım.
Şu parayı bir şey yapayım. Kazandım ya.
Lütfen çok açım. Of ya. Sen ne kadar kazandın?
yüz milyon dolar.
Oha! Bana yüz lira verir misin? Yemek yiyeceğim. Lütfen.
Bende lira yok, dolar var.
yüz dolar lütfen.
yüz dolar yüz lira ile eşit mi?
on dolar ver.
Arkadaşlar her her like'ınız bana tam bir milyon dolar. Her aboneniz ise on milyon dolar.
Arkadaş, arkadaşlar her yorumunuzda bana on lira. Lütfen yorum yapın.
Like atarsanız da sen bin dolar kazanacaksın.
Yupi.
Abone olurlarsa yüz bin dolar.
Arka, arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Ben artık sana para verir miyim?
Ver lütfen.
Neyse ben de o lüks arabaları bineyim.
Lütfen ver. Lütfen. Yemek yiyeceğim.
Yemek mi yiyeceksin? Lokantada değil miydin biraz bir yıl önce?
Lütfen. Oo, lütfen.
Arabamdan in.
Oo. Ne yapacağım şimdi?
Ben de markete gideyim bari. Her şeyi alayım.
Of ya.
Hatta marketi satın alayım da parama para katayım.
Oh. Oh.
Ya satılık değil mi? Ama bak sizi satın alırım.
Oh.
Görürsünüz.
Ne yapacağım ben?
Neyse dur. Cips alayım.
Lütfen on lira. on lira verir misiniz?
Abi on lira abi. Abi on lira verir misin? Abi. Of, bu da vermiyor. Ne yapacağım ben?
Challenge'ı kazandın. Sana abone oldular ve like attılar. Al şu parayı.
Oo, zengin oldum. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
unutmayın. Siz
Çok emek verdik bu video için.
hoşça kalın.
Bir saniyenizi ayırın sadece bizim için. Ve videoların devamını istiyorsanız
Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
görüşürüz.